Bu yemeğin değerine göre, içeriğine göre değişir. Evet. beş yıldır da Erciyes Koleji'nin mutfak şefliğini yapıyorum. Merhaba, e, ismim Naci Dündar, otuz sekiz yaşındayım. Yaklaşık yirmi iki yıldır sektörün içerisindeyim. Uzun yıllar e, turizmde çalıştım, farklı pozisyonlarda, mutfak pozisyonlarında. E, sonrasında Kayseri'ye yerleştik. beş yıldır da Erciyes Koleji'nin mutfak şefliğini yapıyorum. Arkadaşlar bu toz şanti. Hani pastaların üzerine sürülüyor. İçine de pasta kreması, yani patisserie derler. Pasta kreması da bu. İkisi de farklı bir ürün bunların. Bunu üstüne kullanacağız, bunu içine kullanacağız.
Çok pardon.
Bunu ustamız kekin üzerine için alıyor. Hani kekler birbirine yapışıyor ya. Bunu almazsa şantiyle kek birbirine yapışmaz. Hani iki kat, üç kat oluyor ya, pasta devrilir. Devrilmemesi için.
Bastır. Hafiften bük. Bastırıyoruz. Şöyle bir tane döndürüyoruz. Evet çocuklar. Şuradan bastırıp alttan alıyoruz. Tamam. Bu senin pastan. Bir tane daha yap istersen. Tabak verelim mi? Varsa evet. Tamam. Bu da senin. Herkes kendi tabağına kestiklerini koysun. Şöyle elle bastırarak şuradan alttan alacağız. Bak. Bir tane daha şuradan. Naciye.
Karga burnu nasıl bir şey? Evet. Duydunuz mu hiç?
Karganın burnu. Ben kuşburnu bu gördüm.
Şimdi <laughs> Şimdi karga burnu, şimdi bizim yani mutfak tabirinde şöyle derler. Hani krema falan yaptığın zaman, kaşığı çektiğin zaman kaşığın ucundan karga burnu gibi sivrilmesi lazım. Sivrilmezse biraz daha çırpılması lazımdır.
He.
Yoğunsa biraz su katmak lazımdır. Şu şekilde bak. Görüyorsunuz değil mi?
O olmuş o zaman.
Böyle sünmesi lazım. Gördünüz değil mi? Şu şekil. Yani ben oldum diyor. Bunu biraz daha çırparsak çok yumuşar.
Güzel oluyor.
Üstüne
Muz alıyoruz. Üç parça muz koyuyoruz. Üzerine az bir şey krema ilave edeceğiz.
Kremayı
Yapışması için.
bütün yemekleri yapabiliyor musunuz?
hemen hemen hepsini yapıyoruz. Yani okuldaki e, yapılan yemeklerin hepsini biz yapıyoruz. Çıkan yemeklerin hepsini. Ben e, yirmi iki yıl bitti. Ben çok küçük yaşta başladım bu işe. on üç yaşındaydım. Sonra e, bulaşıktan başladım tabii. üç dört sene bulaşık yıkadım ben. Ondan sonra yavaş yavaş iş öğrendikçe tezgahın başına geçmeye başladık. Şimdi de beş yıldır Erciyes Koleji'nde mutfak şefliği yapıyorum.
Peki erkekler mi daha güzel yemekler yapar, kızlar mı daha güzel?
Şimdi şöyle diyeyim, e, el lezzeti diye bir şey vardır ama hani mesela e, pasta işinde ben kendi görüşüm benim, butik hani böyle şekilli şükürlü yemekler yapıyorlar ya pastalar. Onlar da bayanların eli daha yatkın ama toplu yemekte yani bizim okuldaki çalıştığımız şartlarda hani biraz güç isteyen bir şey olduğu için erkekler e, toplu yemekte daha başarılı ama hani bayanın da olmadığı yerde iş yürümüyor tabii ki. Bu karşılıklı. Mesela bayanlar daha temiz, daha disiplinli, daha titiz çalışıyorlar. Şöyle diyeyim, mesela Nimet ustamız e, birçok, yani yüz kişide on kişi çıkar mesela bayanlarda. Mesela tek başına bin beş yüz kişilik yediğiniz pastaları yapıyor. Yani bu kişiden kişiye, isteğe bağlı tabii ki. İsteğe bağlı biraz yani arkadaşlar.
Biraz da sevmek lazım bu işi.
Yani.
Sevmediğimiz işi, mesleği edinmeyeceğiz tabii ki de. İnsan severek yaptı mıydı her şey hem güzel hem lezzetli olur. Ben eğer hastaysam, o gün mutsuzsam yaptığım kekler kabarmaz. Siz de güzel yiyemezsiniz.
Peki onun ölçüsünü nasıl ayarlıyorsunuz? Yani bin beş yüz kişiye nasıl yeteceğini
Reçete çıkarıyoruz. Küçük reçeteleri çoğaltıp büyütü-, büyütüyoruz. Mesela onla çarpıyorum. Bir parti yapıyorum. Kaç tane adet çıktığını belirliyorum. Diyelim ki beş yüz adet çıktı.
biraz daha.
Onu biraz daha aynı bir beş yüz daha yapıyorum. Bir beş yüz daha yapıyorum. bin beş yüzü buluyoruz.
Şöyle bir elimizde şöyle bir düzeltiyoruz.
Binan yamuk oldu Berru. Devrilmesin.
Hı hı.
Hı.
Şimdi Berrucuğum, pardon. Süte batırıyorsun. Şu şekilde tutabilir misin canım? Getir. Süte şöyle döndürerek batır böyle bana doğru. Şöyle çevirerek. Tamam. Hindistan cevizine buluyoruz. Bulamak istersen bulayabilirsin. Tut. Çevir. Korkma. Tamam. Şimdi tabağını da
Ayağa kalkıp yapabilirsiniz.
Ben ayağa kalkıp yapacağım öğretmenim.
alabilirsin.
Hiç öyle oturabilirim.
Tabağını alabilirsin canım. Çok az ganajdan koyu. Sen bıçağınla düzelt istersen.
Burada mı yiyeceğiz öğretmenim yoksa götüreceğiz? Götürsek canları çeker değil mi? Biz mi yiyeceğiz? Evet. Yok babaannem.
Hı, akıyor Berrucuğum. Biraz sıkarsan şu arkadan. Geliyor. Çevir çevir çevir. Gezdir üzerinde. Şu ucuna da yapalım. Her tarafı kapansın. Rengi solmasın. Canlı kalsın. Tamam.
Sonra tekrar yapıştırmak için birazcık daha krema koyuyoruz.
Sonra üstüne öğretmenim bizden bir tane.
Aynen. Sonra kenarlarını düzeltip yamuk olmaması için, devrilmemesi için kenarlarını düzeltip süte batıracağız.
Öğretmenim şunları mı yapacağım?
Evet, aynı bunun gibi olacak. Örneğimiz o.
Hadi düzeltiyoruz arkadaşlar.
Bıçağınızla kremayı düzeltin. Üç tane muz koyun ama kenarlardan taşmasın muzlar ya da üst üste gelmesin. Düz olsun ki kekimiz güzel yapışsın birbirine, devrilmesin.
Evet.
Oldu mu?
Bıçakla üzerine yapıştır oğlum.
Tamam.
Biraz bastır ki yapıştırsınlar.
Dönder.
Öğretmenim. Bıçak nereye gitti?
Şef gelecek bir işi çıkmış.
Tamam. Şu şekilde alıyoruz.
Tam da burada çık.
Pastanı alabilirsin Berat.
Evet, tam da burada çıktı.
Yaklaştır, yaklaştır, yapışsın.
Evet, da.
Pastaya yaklaştırın, yapışsın.
Gerçekten mi?
Tamam, çok güzel.
Peki ben sorayım. E, yemeklerden memnun musunuz? Okulda çıkan yemeklerden.
Mükemmel.
Doyuyor musunuz?
Evet, waffle'la daha çok doyum.
Bu yemeğin e, Değerine göre, içeriğine göre değişir.
Yok, gideyim alıp geliyorum.
Evet. beş yıldır da Erciyes Koleji'nin mutfak şefliğini yapıyorum.